Şimdi aynamızı silelim. Camı sildik, perdesi yıkanıyor. Elektrik yoktu, elektrikler geldi. Onun perdesi yıkanıyor şimdi. Perdeleri yıkansın. Biz de bu işlemimizi yapalım bir yandan. Boş durmak yok.
Anne!
Efendim oğlum.
Neden bana su vermedin?
Tamam, gelip veriyorum şimdi.
Anne hadi bunun servisi bitti.
Tamam. Geliyorum anneciğim.
Tamam anne, bana su ver ve de telefonun sesi kal.
Tamam, şimdi geliyorum. Burayı sileyim, geliyorum. Arda Bey'in telefonu şarjı bitmiş. Ve su istiyor. Şurayı silelim. Arda şuna su vereyim. Temiz oldu mu ya? Bu seferki sanki iz bırakıyor gibime geldi ama tam çözemedim. İz mi kalıyor ya? İz kalmasın. Bir daha su yapmak istemiyorum. Bakalım. İz kalıyor. Bir cam sil işlemi yapacağım arkasından. Evet, cam temiz, aynamız temiz olmadığı için cam sille bir kere daha sileceğim. İz kaldı ya. Bu arada arkadaşlar ben böyle hem kışlık temizliği. Çünkü kış geliyor. Ben daha böyle temizlik yapamam. Arda okula gidiyor. Arda'yla ilgilenmem lazım. Onun daha anaokuluna gidiyorsun diyor Arda, biliyorsunuz ki. Onu biraz çalıştırmam lazım yani. O yüzden şu an temizliğimi yapayım tam zamanı. Kış temizliğim de aradan çıkıyor. Sonra oğlumla ilgileneceğim.
Bence daha iyi oldu. Perdelerimiz yıkanıyor. Evet. Şimdi tozumuzu alalım. Bunları tek tek çıkartmakla inan uğraşamayacağım. Şöyle üstüne ojelerimi yapayım. Şunu da yeni aldım. Çok güzel bir ürün yani. Gerçekten tavsiye ederim. Aslında ben işimi rahat, hani böyle daha içime sinecek bir şekilde yapmak istedim, temiz temiz. Ama bugün bir telefon aldım. Bazı şeyler değişti. O yüzden biraz hızlandırdım ama böyle içime sine sine yavaş yavaş yapmak istiyordum aslında. Bilmiyorum. Bayağı da tozlanmış malzemelerim. Bunları yeni aldım ya. Parfümlerim. Bir tanesi 170 liraydı. Yok, 160 TL. Ama ikincisini aldığın zaman bir diğeri 10 TL'ye geliyordu. Ben de bu fırsatı kaçırmak istemedim. Tabii ki. Şimdi seni de buraya koyalım. Şunu şuraya koyalım. Bu da burada olsun. Şunlar kremlerim zaten. Maskem, krem. Bu Arda'nın şampuan, parfümü, şampuan diyorum. Bu oğlumun kolonyası. Bu deodorant. Bu saç spreyim. Şunlar parfümlerim. Bir önce işimi bitirip güzel bir bakıma ihtiyacım var. Bakım yapacağım. Sonra artık günlük rutinimize döneceğiz. Wow, bayağı tozlanmış.